Hepinize merhaba, ben Mustafa. Bugün size e, X A'yı X A'nın showcase'ini yapacağım. O zaman videomuza geçelim. Evet, e, öncelikle bu uzakçı ve yakıncı mod olarak ikiye ayrılıyor. Zaten şu şekilde açılıyor. E, ilk, nasıl diyeyim? Uzakçı modu bin level yedi buçuk milyon R C istiyor. Ve ben bu ikisini de tamamladım. E, ilk önce yakıncı modunu tanıtayım. Click'i şu şekilde. Seri seri iki kere vuruyor. Bir kere hasar vuruyor ama iki kere vuruyor olarak gözüküyor ve güzel hasar vuruyor yani, kötü değil. Arenada olduğumuz için eşit güçler ama. Ve karakterim neden böyle <laughs> sorgulamayın. Şimdi geçelim ilk skill'ine, E skill'ine yani. Şu şekilde e, ileri doğru atılıyor ve adamı kör ediyor. Hasarı şu şekilde eşit olduğu için. Bir saniyelik, iki saniyelik falan kör atıyor. Aynen.
Kör oldu. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldu.
<laughs> Kör oldu. Aynen dediğim gibi kör ediyor. Şimdi R skill'ine geçelim, yani üçüncü skill'ine. Şu şekilde bu da kör ediyor. Bu birkaç kere vuruyor. Tutturursanız birkaç kere vuruyor. Yine aynı şekilde kör oluyorsunuz. Böyle iki kere mesela dash atmak, kaçmak için falan da kullanabilirsiniz bunu. Bir daha kullanayım. Şu şekilde taraya taraya vuruyor. Öldüreyim arkadaşı, reset çekmek zorunda kalmasın. Ve bunun F skill'i var. Ee, nasıl diyeyim? Stun basıyor. Kör ediyor. Üstüne bir de stun basıyor. Yani yakıncı modunun tüm skill'leri neredeyse kör ediyor. Şu stun bastı birkaç saniyelik. Sonra stun geçiyor ve kör de geçiyor. Hasar da vuruyor bu arada. Vallahi her şey var bu F skill'inde. Bir tek peynirli zeytin eksik. Aynı şekilde stun'a bastı. Keseyim de arkadaşı. <laughs> Reset çekmek zorunda kalmasın. Geçelim e, uzakçı skill'e. Yani C'ye basıyorsunuz uzakçı moda. Dediğim gibi bin level yedi buçuk milyon R C istiyor. Şu şekilde açılıyor. Küçük oluyor bu arada. Clean'i göstereyim. Bu şekilde. Yani normal bir kere vuruyor. Çok yakından vurduğunuzda vurmuyor bu arada. İleri doğru vurduğu için. Böyle uzaktan vurmanız gerekiyor. Ve mouse'u nereye tıklarsanız oraya vuruyor. Şu şekilde. Evet, geçelim bunun ilk skill'ine. Yani E skill'ine. Basıyorsunuz. Şu şekilde sarmaşık duvarı gibi bir şey açıyor. Stun basıyor. Bir de hasar vuruyor ama kör etmiyor bu sefer. Ee, bunu tutup combo yapabilirsiniz. Birazdan göstereceğim bildiğim kadarıyla komboların. Mesela hareket ediyor. Bir saniyelik falan stun basıyor. Sonra bir yandan hasar vuruyor. Güzel. R skill'ini göstereyim. Öldüreyim arkadaşı. <laughs> Vurabilirsem inşallah öldüreceğim. Evet, R skill'i şu şekilde mouse'u nerede tutarsanız ilk oraya doğru vuruyor. Tabii çok uzağa gitmiyor. Sonra otomatik e, kim varsa onu takip ediyor. Mesela bir daha göstereyim. Şuraya bastım.
Kaçıyor. Mesela takip ediyor da şu arkadaşı takip ettiği için. Bir daha atayım. Şu şekilde bastım skill'i. Takip ediyor gördüğünüz gibi. Dash atsanız da arada bir kurtulamıyorsunuz ve hasar vuruyor. Aynı şekilde kör etmiyor. Ee, F skill'ine geçelim. F skill'i şu şekilde, uzakçı diyelim biz bunu. Uzaktan ileri doğru bir sarmaşık atıyor. Ve bu benim P V P'de işimi çok görüyor mesela. Nereden vuruyor? Buradan vuruyor. Aynen buradan vuruyor neredeyse. Uzak diyelim biz bunu. Ve mouse neredeyse oraya vuruyor. Şuraya vuruyor diyelim. Öldü hatta. Bu şekilde kombosunu göstereyim. Yani benim bildiğim kadarıyla E atıp R atıyorsunuz ve F atıyorsunuz. Üçü de vuruyor. Sonra bunlar takip ediyor. Zaten ölüyor arkadaş. Sonra siz e, yakıncı moda geçip zaten R ile içinden geçebilirsiniz. Veya stun basıp sonra uzakçı moda geçip F atarsınız. Öyle diyeyim. Bloğunu göstereyim. Bu şekilde bloğu var. Yani nasıl diyeyim? Uzaktan oval mesela eto dikenleri, oval dikenleri falan hepsini o kadar azaltıyor ki yüzde doksan dokuz azaltıyor diyebilirim. Nerede yani eto ile eto'yu keserken buga sokamadınız diyelim. Yani siz duvarda buga sokun. Safe zone olmasa da zaten blok bastınız mı size hiç hasar vuramıyor ve kolayca kesebiliyorsunuz. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz videoyu like etmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.